Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte kabaktan nefis bir et yemeği hazırlayacağız. Çok lezzetli, enfes bir tarif olacak. Yemeğimiz için ilk önce 1 kilogram yemeklik kabak kullanıyorum. Kabakların baş ve kök kısımlarını kesiyorum. Daha sonra ortadan kesip tekrar ortadan keserek kabakları hazırlıyorum. Parmak şeklinde dilimlere kesiyorum. Bütün kabakları bu şekilde hazırlıyorum. Kabakları parmak şeklinde doğrayıp hazırladım. Sosunu hazırlıyorum. Yarım çay bardağı zeytinyağı ve baharatlarını ilave ediyorum. Birer çay kaşığı kekik, karabiber, pul biber, yarım tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Kabak miktarı olarak da 1 kilogram kabak kullanıyorum. Sosu karıştırıp dilimlemiş olduğum kabakları sosun içine batırıyorum ve fazla yağını akıtıp çıkartıyorum. Bu şekilde bütün kabakları sosluyorum ve yağlı kağıt serili fırın tepsisine yerleştiriyorum. Kabakları fırın tepsisine yerleştirdikten sonra önceden ısınmış 200 derece fırında kızartıyorum. 1 kilogram kabak için 700 gram dana eti kullanıyorum. Etleri daha önceden ince dilimlemiştim. Şimdi parmak şeklinde kesip hazırlıyorum. Bütün etleri parmak şeklinde kesip hazırladım. Şimdi etleri pişirmek için tencereye yarım çay bardağı zeytinyağı koyuyorum. Doğramış olduğum etleri ısınmış olan yağın üzerine ekliyorum. Etlere ilk önce hiç dokunmuyorum. Hiç dokunmadan hafif renginin değişmesini bekliyorum. Daha sonra karıştırarak pişirme işlemine geçiyorum. Bu işlemi yüksek ateşte yapıyoruz. Yüksek ateşte yaptığımızda etler suyunu içinde tutuyor, fazla su bırakmıyor ve yumuşacık lokum gibi pişiyor.
Etler renk değiştirinceye kadar bakın karıştırarak pişiriyorum. Etler renk değiştirdikten sonra az miktarda olsa kendi suyunu bırakıyor mutlaka. Bakın etler rengini değiştirdi. Artık mühürlendi. Şimdi tencerenin kapağını kapatıyorum ve kapak kapalı pişmeye bırakıyorum. Bakın etler artık bir miktar su bıraktı. Bu suyu ile birlikte yumuşayıncaya kadar pişiriyorum. Kapağını açmadan kapak kapalı bir şekilde pişirme işlemine devam ediyorum. Evet, bakın etimiz suyunu çekti. Güzelce bir karıştırıyorum. Pişip pişmediğini kontrol ediyorum. Eğer ki etleriniz kendi suyunu çekinceye kadar istediğiniz yumuşaklıkta pişmedi ise sıcak su ilave edip sıcak su ile birlikte pişirme işlemine devam edelim lütfen. Benim etlerim yeterince pişti. Artık baharatlarını ekliyorum. Birer çay kaşığı kimyon, karabiber, pul biber, toz kırmızı biber ekliyorum. Bir tatlı kaşığı silme tuz ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Baharat yağı ile birlikte güzelce kavrulsun, lezzetlensin. Güzel bir yaz yemeği hazırlıyoruz. Çok böyle salçalı yemeklerin dışında sizi yormayacak, yemesi lezzetli, enfes bir yemek oluyor. Baharatlar ile birlikte 1-2 dakika kavurduktan sonra artık etimiz hazır demektir. Tencerenin kapağını kapatıp eti kenara alıyorum ve üzerinin sosunu hazırlıyorum. Sosu için ayrı bir tavaya 2-3 yemek kaşığı zeytinyağı koyuyorum. Üzerine rendelemiş olduğum 2 adet domates ekliyorum. Bir diş sarımsak rendeliyorum. Sarımsağını rendeledikten sonra şöyle bir karıştırıyorum ve pişmeye bırakıyorum. Domates güzelce pişinceye kadar kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Domates bakın suyunu çekmeye başladı. Suyu azaldı. Bu aşamada içine 1 çay kaşığı toz kırmızı biber ve 1 çay kaşığı tuz ilave ediyorum.
Bir miktar daha pişirip artık ocağın altını kapatıyorum. Çok uzun süre pişirmeyelim lütfen. Böyle hafif de sulu kalsın. Gördüğünüz gibi sosumuz bu şekilde hazır. Bütün lezzetleri artık birleştirme zamanı. Fırında kızarıncaya kadar kabaklar pişti. Böyle tepsilerde fırında kızartabilirsiniz. Arzu ederseniz tabii ki yağda da kızartabilirsiniz. Şimdi kabakları servis tabağına alıyorum. 1 kilogram kabaktan hazırladım. Kabak piştiğinde hacmi çok küçülüyor. Bu yüzden daha fazla kabaktan da hazırlayabilirsiniz. Kendinize göre miktarları tabii ki ayarlayabilirsiniz. Kabakları servis tabağına aldıktan sonra üzerine sarımsaklı yoğurt ve sarımsaklı yoğurdun üzerine de hazırlamış olduğum domates sosundan koyuyorum. Ve pişirmiş olduğum etleri üzerine yerleştiriyorum. Tekrar domates sosundan koyuyorum. Domates sosunu koyduktan sonra da üzerine kızdırılmış tereyağı gezdiriyorum. Bir tutam da maydanoz serpiyorum ve artık yemeğimiz hazır. Güzel bir yaz yemeği hazırladık. Nefis bir kabaktan bir çeşit kebap diyebilirim yaptık. Çok lezzetli, nefis bir yemek oluyor. Bu şekilde hazırladığımız için de çok da pratik. Arzu ederseniz tabii ki sizler fırında da pişirebilirsiniz. Ay, geçelim ya bunları. Çok pratik, çok lezzetli, nefis bir et yemeği hazırladık bugün sizler ile birlikte. Deneyecek olanlara kolaylıklar diliyorum. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Evlerinizden huzur, bereket eksik olmasın.